Merhaba, ben Aksaray Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Adem Yıldırım. Aksaray Tıp Fakültesi olarak bizler geleceğin hekimlerini yalnızca akademik bilgiyle değil, aynı zamanda gerçek yaşam deneyimleriyle donatarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. Dahili Tıp Bilimleri çatısı altında iç hastalıklarından çocuk sağlığı ve hastalıkları ve alt dallarına, kardiyolojiden göğüs hastalıklarına, nörolojiden psikiyatriye, acil tıptan dermatolojiye, enfeksiyon hastalıklarından fiziksel tıp ve rehabilitasyona, radyolojiden aile hekimliğine uzanan 20'ye yakın anabilim dalı yer almaktadır. Her bir anabilim dalımız alanında deneyimli öğretim üyeleriyle güncel bilimsel verilerle desteklenen teorik ve pratik bilgileri klinik düşünme becerisiyle harmanlayarak öğrencilerimize hasta merkezli bir yaklaşım kazandırmayı amaçlamaktadır. Öğrencilerimiz Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde aktif olarak yer aldıkları klinik uygulamalarla gerçek hasta ortamında gözlem yapma, karar verme ve tedavi süreçlerine doğrudan katılma fırsatı elde edebilmektedir. Bizler bu bütüncül eğitim yaklaşımı sayesinde etik değerlere sahip, analitik düşünen ve insana dokunabilen nitelikli hekimler yetiştirmeye gayret ediyoruz. Sevgili gençler, sizleri de bu güçlü ve donanımlı ailenin bir parçası olmaya davet ediyor. Hepinize sağlıklı dolu bir gelecek diliyorum.